Buna kuru gaz diyorlar. Adam şuradan şalteri indirdi. Buradan. Arkadaşlar bu arada videoya hoş geldiniz. Arabaya gaz alıyoruz. Enteresan. Bu şalteri mi indirdin?
Hadi.
Bu şalteri indiriyorsun değil mi?
Ha, aynen. Sen sana beri gel, o gaza yakın koyma onlar. Partlaya bilər deyəndə. Yaxında qoy.
Uçar mıyız patlarsa? Bak buralar böyle gaz istasyonu. Bunu indirdin mi? Şu borudan arkadaşlar öyle geçiyor. Arabanın ön tarafından dolduruyorlar gazı. Enteresan. Ya bu gördüğünüz yer biraz izbe bir yer gibi. Biraz değil, tam öyle ama gaz istasyonu görüyorsunuz. Buralarda böyle. Herkes kendi işini kendi yapıyor. Enteresan değil mi? Türkiye'de böyle bir şeyin olması imkansız. Ne gazı dedi ya buna, kuru gaz dedi. Ne demekse öğreneceğiz şimdi. Kuru gaz ne demekse öğreneceğiz. Ya başıma gelmeyen kalmadı ya. Yemin ediyorum var ya. yedide indim. Macera başladı. Dedim ya lan maceralı başlayacağız diye. Şu anda saat, şu kaliteli saatimle bakayım. On buçuk. Kaliteli saatim saatin on buçuk olduğunu gösteriyor. Yani iki buçuk saattir bizi öpüyorlar. Ayrı bir video çekeceğim bu konuda. Ama şu anda <clears throat> bunu göstermek istedim. Ben de şaşırdım. Enteresan bir yer. Bir sürü problem, sıkıntı. Polis bir taraftan, pasaport polisi bir taraftan. Dışarıda polis çevirmeye takıldık.
Bir sürü tantana ıvır zıvır. Neyse sonra anlatırım. Dostlar şimdi gazımız doldu. Biz gitme, gideceğiz Minsk'e. Minsk'ten sonra da bir, bir buçuk saat daha yolumuz var. Ondan sonra da kız beni almaya gelecek. Sonrasında onunla devam edeceğiz. Biraz uzak bir yer çünkü <clears throat> Rusya sınırına Rusya sınırına yakın. Olaylar böyle. Devamını sonra devamını sonra anlatırım. Minsk'ten selamlar. Allah'a emanet olun.